Benim gibi düşünenler vardır diye sö- söylüyorum özellikle onlar için. Ben buraya çok isteksiz geldim. Eşimin isteğiyle geldim. Çünkü umutsuzdum. Bir eğitimden, hani iki günlük bir eğitimden sonra bu problemlerin aşılacağını düşünmüyordum. Yani boşu boşuna iki gün vaktimi harcayacağım diye düşünerek geldim ve şu an hiç öyle düşünmüyorum. Eminim böyle e, düşünenler vardır, eğitime gelmek istemeyenler, ama kesinlikle gelsinler. Ki benim kadar e, uç noktada düşündüklerini sanmıyorum. Hani kesinlikle bir işe yaramayacak, buraya geleceğim ve boş boşuna vaktimi harcayacağım. Şu an birçok sorunumun çözümünü buldum. Kendi kafamda eşleştirdim sizin söylediklerinizle. beş yaşındaki oğlumun bizimle yaşadığı problemlerin benim gebeliğimde yaşadığım problemlerden kaynakla, kaynaklandığını bulmam çok değerli. Yani bunu bana hiçbir hekim bu şekilde anlatmadı. Ben kendim de sağlıkçıyım. Hep hastalarımıza şunu söylüyoruz: mutlu gebelik, mutlu annelik, mutlu bebek. E, ama bunu anlamını bilmeden söylüyorduk. Hani gebeliğinizi mutlu geçirin, bebeğiniz de mutlu olacak. Sadece bu öğretilmiş bir şeyi söylüyoruz. Ama şunun, e, şu an hayatta bunun gerçek olduğunu gördüm. Keşke ben de gebeliğimi uygulayabilseydim ama geç kalmadım. Bunun düzeltilebileceğini öğrendim. Çok teşekkür ederim.
Bazen e, bazı hissettiğimiz duyguların nedenlerini çok kendi kendimize düşünüyoruz. Bir hastalık mı, psikolojik bir sıkıntı mı var, takıntılı mıyım acaba diye düşündüğümüz şeyler var. Aslında bunların takıntı olmayıp bazı kodlardan geldiğini öğrendim. Bana aktarıldığını ve bunları çözebileceğimi, önce kendimi affetmem <laughs> gerektiğini ve herkesi affetmem gerektiğini öğrendim sizin sayenizde. Umarım başarabilirim.
Çok şanslı olduğumu düşünüyorum öncelikle. Çok mutluyum burada olmaktan ve buradaki herkesi tanımış olmaktan. Hanımefendiye katılıyorum. Gerçekten çok zarifsiniz, çok huzur veriyorsunuz. Çok büyük bir keyifle dinledim. Yani bu koca iki gün çok zevkli geçti benim için. Ee, daha önce de söyledim, ben daha önce bu tarz çalışmalar yaptım. Başka eğitimlere de katıldım. Hayatımda birçok dönüm noktaları oldu. Ama işte sizin de dediğiniz gibi bunun sonu yok. <laughs> Bu bir yol, yani soydukça altından başka şey çıkıyor ve e, burada benim evet en önemli farkındalığım, her anne gibi benim de işte kızımla olan çatışmalarım vardı ve e, çözemiyordum. Yani o kadar eğitimime, bilgime vesaireye rağmen bunların e, nedenlerini bulamıyordum. Sanırım bunların nedenlerini buldum ki en önemlisi de benim için buydu. Çünkü e, her annenin En önemli varlığıdır evladı, çocuğu ve onunla olan iletişimi. Ee, çok inanıyorum, çok iyi biliyorum ki bundan sonra onlar da artık düzelecek. Çünkü hani genel olarak zaten iyi iletişimimiz ama e, daha da iyi ol- ol- olacak bundan sonra. Ee, çok zengin hissediyorum kendimi. Bir şey daha öğrendim. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten çok minnettarım size ve Melekşah ablaya.
Ee, Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, Gerçekten çok şanslıyız ki buradayız. İnsan e, çözüm e, arıyorsa, iyileşmek istiyorsa yani bir yolunu e, buluyor. Evren size e, o yolu e, gösteriyor. Sizi gösterdi bana da. Eşimdeki olan sıkıntıların aslında anneannesinden aktarıldığını öğrendim ve akşam da bunu e, konuştuk eşimle. İnşallah iyileşecek. Yani çok harika şeyler yani e, çok teşekkür ederim size. <laughs>
Ee, Ben Melekşah vasıtasıyla geldim. Ee, yani hiçbir şeyin zaten tesadüf olmadığına inanıyorum. Yani her şey olması gerektiği gibi oluyor. Melekşah beni davet ettiğinde e, çok ilgimi çekti. Zaten daha önceden de bu eğitimle ilgili bilgim vardı, biraz duymuştum. Ee, ama tabii ne kadar çalışsak da etsek de her eğitimde, her şeyde öğrenecek şey oluyor. E, bir şey, yeni bir şeyler çıkıyor. Ben burada mesela kızımın davranışlarıyla alakalı şeylerin benim doğum esnasında yaşadığım bir takım tecrübelerden kaynaklandığını ve bunları nasıl düzeltebileceğimi öğrendim ki e, bu gerçekten çok önemli bir bilgi benim için. O yüzden hem Melekşah hem size teşekkür ediyorum.